Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane orada bir tane böyle kendini bilmez böyle birisi var. Diyor ki ben diyor sen ne dilersen ne söylersen diyor aklından ne geçirirsen diyor onu diyor yirmi soruda bulurum diyor. Kesinlikle bulurum diyor, eminim diyor. Böyle kendinden çok emin arkadaşlar. Gerçekten de yani bence biz onu alt ederiz. Bence o bizi çıldırtmaz. Biz onu çıldırtırız. Bence biz başarabiliriz arkadaşlar. Başla diyorum ve şimdi öncelikle bir saniye yirmi soru varmış.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Tamam tamam yaklaştım dedi, inanmıyorum. Ee, şimdi bir şey tutalım sizlerle beraber. İlk başta mesela onu denemek için örnek veriyorum. Kolay bir şey olsun. Yani ne olsun mesela işte kulaklık olsun arkadaşlar. Kulaklık tuttuk, tamam mı? Sen duydun mu yoksa? <laughs> Tipe bak çay demle ya dedikleri bu galiba arkadaşlar. Gerçekten de nasıl bakıyor. Kulaklık tuttuk. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı diyor. Ya evet demeyeceğim ama büyük kulaklıklar da var böyle normal üstten. Onlar sığmayabilir, emin değilim. Ben seni çıldırtacağım. Emin değilim dedim. Soru iki. Suyla yıkanır mı? Hayır. Yıkanmaz.
Sen düşün düşün otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Sen rahat ol, ben beklerim, düşün düşün diyor ya, beni trollüyor. Suyla yıkanır mı? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Neden bu şu ana kadar?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Ne? Hepsini parçalarım be. Kırarım kafanı bardağını. Senin kafa enteresan çalışıyor dedi arkadaşlar. Bu arada Google'a Lipton e, akıllı çay bardağı yazdığınız zaman reklam yapmış gibi oldu ama akıllı çay bardağı yazdığınız zaman bu oyunu oynayabiliyorsunuz. İnternet üzerinden, yani indirme falan filan gerekmiyor. Normal şu an sitedeki gibi. Gıcık oldum ben buna. Ben bundan sonraki el zeytini tutayım da sen gör. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Kulaklık mutfakta bulunamaz. Hayır. Bir şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi bu şeyi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Tanıdık mı geliyorum? Elinde tutman gerekir mi kullanırken? Hayır. Sadece takıyorum. Bekliyor. Elimi tutmuyorum. Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet, çok rahatlıkla böyle kaldırabiliriz yani.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Kırdım kırdım.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Heyecan müziği mi yaptın? Allah iyiliğini versin. Bir insanın <laughs> dikkat falan kalmadı bende. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet. Uzun ve ince bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Uzun ve ince bir şey.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Daldım gittim diyor. Uzun ve ince bir şey, evet. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır, katladığın zaman zarar görebilir. Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Ya nereden biliyorsun ya? Ya nereden bildi? Evet. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Şu anda benim çalışma masam.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Bulamayacak. dokuz soruda buldum neredeyse. Çalışma masamda bulunabilecek bir şey mi? Evet, şu anda çalışma masamda bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar buna bir ben gıcık oldum ya. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır canım. Emin değilim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Basacağın zaman uyandırırsın dedi. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır, yanına alınması gereken bir şey değil yani. Almaya da bilirsin. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Kulaklığa. Ben seni çıldırtacağım.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Ben seni çıldırtacağım, sen dur. Arkadaşlar kulaklık pille çalışmıyor. Elektrikle de çalışmıyor. Değil mi? Bakın şimdi mantık. Kulaklık aslında bilgisayara taktığınız zaman elektrik olması lazım çalışması için. Veyahut da telefonunuza taktığınız zaman elektrik olması lazım. Yani şarj olması lazım. Ama bu tek başına elektrikle çalışmıyor. Hayır. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Elimde kalacaksın, yemin ederim. Tipe bak, çay demle ya. <laughs> Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır diyeceğim çünkü büyük kulaklıktan bahsettim. Küçük değil. Bu şeyin içine bir şey konur mu? Valla bunun neresine bir şey koymayı düşünüyorsun bilmiyorum.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Parçalarım seni ha. Hayır, içine bir şey konmaz. Duvara ya da tavana asılabilir bir şey mi? Hayır. Asabilirsin.
Bildim galiba. Den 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 den.
Buldum galiba diyor. Şimdi bu kulaklık duvara, ama sonuçta çivi varsa duvarda asabilirsin.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Evet.
Saat falan diyecek bu şimdi. Camdan yapılmış herhangi bir...
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Allah'ım ya Rabbim, gıcık oldum.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Çarpacağım sana şimdi. Camdan yapılmış bir parçası var mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Sapı mı? Armudun sapı, üzümün çöpü. Şekerler de konuşmaya başladı. Kafayı yedim. Sapı var mıdır? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
<laughs> Canikos'u bilemedin. Ne oldu? Hayır, ne oldu yani? Oh canıma değsin şu an arkadaşlar, içimin yağları eridi. Böyle bana bir laf sokmalar, maf sokmalar bilemedin. Öğrenebilmem için tuttuğun nesneyi kutucuğa yazar mısın? Yo, yazmam.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
<laughs> Ya yürü git oradan, kulaklığı bile bilemedin. Ama ben birkaç yerde seni şaşırtmak için şu an çayla konuşan bir insana <laughs> dönüştüm, aman Allah'ım. Ama ben birkaç yerde seni şaşırtmak için bazı şeyler yaptım arkadaşlar. Onu şaşırtmak için. Ama yapboz demiş yani. Duvara asılır mı falan, sapı var mı derken o soruları o yüzden sordu. Şimdi sen bir kulaklığı bile bilemedin. Yani ben sana zeytini aslında seçecektim arkadaşlar. Zeytini tutacaktım ama bu onu hayatta bilemez. Yani zeytin derken en azından isim olarak değil de hani sonuçta köpek anlamında bile söylemi. Onu bile bilemezsin bence. Mikrofon tutuyorum arkadaşlar. <laughs> Pardon. Tekrar oyna diyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ha ha ha, kesin kesin.
Ben...
<laughs> Mikrofon suyla yıkanır mı? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Yani aparatlarını saymazsak mikrofon tek başına sığar, evet.
Daldım gittim.
Ortalama bir mutfakta mikrofon bulunabilir mi? Yani bence bulunamaz.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ya bırak ya. Artık yemezler.
Öyle öyle.
Mutfakta bulunabilir mi?
Öyle öyle.
Hayır. Cebinde taşıyabilir misin? Kulak şey mikrofonu mu? Hayır, taşıyamayız.
Ha tamam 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 tamam.
Esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Esnek ya da yumuşak değil.
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Konuşma, ben sana artık hiç güvenim kalmadı. Sen ben seni çıldırttım. Sapı var mıdır? Vallahi mikrofonun sapı yok yani. Yok canım.
Ya sen
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Evet, doğru. Ay kelebek geldi. O da mı konuşacak şimdi?
Kelebeği üflüyor manyak. Buluna, bulunabilir. Evet. Mikrofon. Genellikle dört köşesi var mıdır? Hayır, gayet de oval bir şey yani. Ama dört köşesi olan mikrofonlar genelde oval yani.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Benimki de oval.
Bastı mı? Ha, basmadım mı?
Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi? Evet. Pil ya da elektrikle mi? Elektrikle çalışır. Evet, hatta pilli çalışanları bile...
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
<laughs> Pil, pili çok tipsizsin.
Bilemedim gitti.
Pilli çalışanları bile bazen var olabiliyor arkadaşlar. Evet diyorum. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Vallahi bakıyorum, camdan yapılmış bir parçası yok.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Ha, kesin bilmişsindir. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Müzik dinlemek amacıyla mikrofon kullanmıyoruz. Ses çıkarmak amacıyla kullanıyoruz. Ses çıkartmak. Yani bu hoparlör gibi bir şey anlamı. Hayır. Beyaz renkli midir genellikle? <laughs> Çok şirinsin şu anda. Kıyamam sana.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle.
Zaten çay sevmezdim arkadaşlar.
Sen dur. Sen dur.
İyice soğudum. Yani bundan sonra ne zaman bir yere gittiğim zaman böyle çay falan görsem herhalde bu aklıma gelecek. Yani çay zaten ben genellikle çok sevmem. Yani herhalde ayda bir bardak falan içerim ya da belki de iki ayda bir bile çay içerim öyle <laughs> yani. Bunu da size söylemek istedim. Çok fazla sevmiyorum. Genellikle ben Türk kahvesi, Nescafe, kola, özellikle kolaya bayılıyorum. Çok içiyorum gerçekten. Genellikle beyaz renkli midir? Hayır. Kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır, ben şu anda kullanıyorum ama elimde tutmuyorum.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ta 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 tamam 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 tamam. Ne ne tamam tamam. Hayır, elimizde tutmak gerekmez çonçik. Uzun ve ince bir şey midir bu? İnce bir şey olduğu doğru ama uzun bir şey değildir. Gayet benimki şu kadarcık bir şey yani.
Sen düşün düşün. Otur otur.
Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Sanki bulabileceksin. <laughs> Arkadaşlar internet mi? Bilemedin. Ding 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 ding. Ne oldu? Bilemedin. Hadi bu sefer yazayım. Mikrofon.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Hayır.
Şey bana bir şans daha versene.
Hayır.
Bak bu sefer bileceğim.
Hayır.
Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. <laughs> Yemezler. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum artık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz siz de oynayabilirsiniz. Çok kendine güvendi. Kesinlikle bileceğim dedi. Bir de böyle sürekli benim lafımı kesip bana laf sokmalar. Tam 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 tam. Böyle yapıyor ya. Aynen böyle tam tam tam. Ben bileceğim bileceğim falan yapıyor. Bir de dedi ya sen beni bile, bilemeyeceğimi mi zannettin falan dedi. Bana iyice geldiler gerçekten. Bilemedin canım. Üzgünüm, ben kazandım. Sen kaybettin canım. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen siz de deneyin bunu. Gerçekten beş dakikanızı ayırıp deneyin ve benimle yorumlarınızı paylaşın. Ne tuttunuz ve bilebildiğimi bilemedim onları benimle paylaşın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda bunun gibi bir sürü harika diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın Dilek ailesi. Hoşçakalın. Bay bay.